Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar, sevgiler. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle az malzemeli, pratik bir sütlü tatlı yapacağız inşallah. Fincanda sütlü tatlı. Üzerindeki çikolata sosu ile muhteşem bir görünüm elde ediyoruz. Bizim gibi çekirdek aileler için az ölçüyle hazırladım. Hemen 4-5 kişiye yetecek kadar çıkıyor. Buyurun tarife geçelim. 2,5 su bardağı sütü tenceremin içerisine alıyorum. Sütler tamam. Şimdi bir fincan dolusu kadar, bir kahve fincanı dolusu kadar da un ekledim. 1,5 kahve fincanı da toz şeker ekliyorum. Bir pakette şekerli vanilin ekliyorum ve karışımımı güzelce çırpacağım. Güzelce çırptığım muhallebi karışımımın altını açıyorum ve göz göz olup kaynayana kadar sürekli karıştıra karıştıra pişirmeye devam edeceğim. Az malzeme ile çok kısa sürede hazırlayabileceğiniz, görüntüsü de gayet güzel olan çok pratik bir sütlü tatlı. Bizimkiler çok sevdi. Bunun üzerine ben bir kere daha yaptım. Buradan 5 porsiyonluk tatlı çıkıyor ama siz sütlü tatlıyı seviyorsanız ve daha fazla yapmak istiyorsanız 1 litre süt içinde gerekli olan malzemelerle birlikte açıklamaya tarifini ekleyeceğim. Tatlım bu şekilde göz göz olup kaynamaya başladı kısa süre içerisinde. Bu aşamadan sonra 2-3 dakika kadar daha kaynatmaya devam edeceğim. Karıştırma işlemini de ara ara yapacağım. Biraz kaynatıp biraz karıştıracağım. Kıvamı gayet güzel, koyu bir kıvamda olacak. Tatlımı ocaktan almadan önce bir çay kaşığı da tereyağı koyup yağım eriyene kadar sürekli karıştırdım. Tereyağınızın tuzsuz olmasına dikkat etmelisiniz. Tereyağınız yoksa da margarin de kullanabilirsiniz tabii ki.
Tatlım artık hazır. Altını kapatıyorum ve fincanlarımı su ile ıslatıyorum. Bu işlemi yapmamızın sebebi tatlımızın fincanlardan kolayca ayrılmasını sağlamak. Bunu mutlaka yapmalısınız. Fincanların içerisini her tarafını su ile güzelce ıslatıyorum. Fincanları kısa sürede ıslattıktan sonra tatlımızın soğumasını beklemeden hemen içerisine dolduracağız. Türk kahvesi fincanı boyutunda bir tatlı bir porsiyon için yeterli oluyor. Dilediğiniz şekilde de bu tatlıyı sunuma hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz minik kaseleri de bu şekilde ıslatıp döndürebilirsiniz. Veya daha büyük kahve fincanlarını da bu şekilde ıslatıp tatlınızı içerisine koyup sunabilirsiniz. Nasıl tercih ederseniz o şekilde yapabilirsiniz. 5 adet fincanım dolu dolu olacak şekilde tatlılarımı koydum. Tatlımızı 3 saat kadar buzdolabında dinlendirelim. Fincanlarımızdan daha kolay ayrılır. Bu arada bir çay bardağı sıvı kremam vardı. Onu ocağa aldım. Hafif ısıttım ve içerisine yarım çay bardağı da damla çikolata ekledim. Siz dilerseniz bunu yapmak zorunda değilsiniz. Ben daha önceden açmış olduğum için bu şekilde değerlendirmek istedim. Siz tatlınızı Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Kremamı soğutmak üzere kenara aldım. Şimdi de tatlımızı döndürme aşamasına geçeceğiz. Öncelikle kaşıkla kenarlarından bu şekilde çekiyorum. Görüyorsunuz zaten hemen açılıyor. Boşluklar var aralarında. Ve servis tabağıma alıyorum. Kolaylıkla çıkıyor zaten. İkinciye de aynı işlemi yapacağım. Kenarlarından önce çektiriyorum. Daha kolay çıkması için bu işlemi yapmalıyız. Tatlınızın çok iyi dinlenmiş olması gerekir. Eğer tatlınızı 3 saat boyunca dinlendirmediyseniz bu işlemi yaparken zorlanacaksınızdır. Mutlaka dinlendirin. İyice soğumuş olması gerekir. Bu arada ben tatlımı döndürürken çocuklar dayanamadılar. Bir tanesini yediler. O yüzden benim 4 tane tatlım kaldı. Bu tatlıyı yaparken mutlaka fincanlarınızı veya kaselerinizi güzelce ıslatın ve buzdolabında 3 saat boyunca dinlendirin. Yoksa çıkarken şekli mutlaka bozuk olacaktır.
Tatlılarım fincandan güzel bir şekilde çıktı. Bir tanesi bir kişiye gayet güzel yetiyor. Şimdi üzerine de ganajımı ekleyeceğim. Krema ve çikolatayı eritip soğutmuştum hatırlarsanız. Şimdi onunla da üzerini süsleyeceğim. Dediğim gibi bu aşamada üzerini dilediğiniz şeyle kaplayabilirsiniz. Dilerseniz Hindistan cevizine de bulayabilirsiniz. Dışı çikolatalı, içi sütlü, mis gibi bir tatlı oluyor bu şekilde yaptığınızda. Üzerine döktüğümüz ganaj soğuduğu zaman tatlımız yenmeye hazır. Basit malzemelerle yaptığımız, herkesin evinde bulunabilecek malzemelerle yaptığımız bu tatlıyı umarım sizler de sever denersiniz. Siz de bizim gibi çekirdek aileyseniz bu tatlıyı hemen aynı gün yapıp aynı gün içinde de bitirebilirsiniz. Ben bu tarz tatlıları daha çok seviyorum. Çocuklar malum hemen aynı şeylerden sıkılabiliyorlar. O yüzden ben bu şekilde hemen bir günlük, bir seferlik yapılabilecek şeyleri daha sık yapmayı tercih ediyorum. Üzerinde Hindistan cevizi ile süsledik. Dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle de bana destek olmayı unutmayınız. Zil butonunu açtığınızda tariflerim yayınlandığından haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.